Türkiye'nin en çok, hem oyunculukları ile, hem de mutlu bir yaşam şekli ile sevilen çifti, FAHRİYE EVCEN ve Burak Özçivit çiftinden, maalesef sevenlerini ve yakından takip eden takipçilerini kahreden haber geldi. Bu son dakika haberi ile herkes şok oldu. Bu son dakika haberimizin detaylarına geçmeden önce, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 4 yıldır mutlu bir evlilik sürdüren FAHRİYE EVCEN ile Burak Özçivit, bu sene farklı dizilerle izleyici karşısında olacaktı. Ünlü çift, 2.5 yaşındaki oğulları Karan Özçivit için dikkat çeken bir karara imza attılar. Burak Özçivit, Kuruluş Osman'ın yeni sezonuyla ekranlarda olacaktı. Eşi FAHRİYE EVCEN ise uzun bir aradan sonra Alparslan adlı diziyle setlere dönüyordu. Ama oğulları Kaan için Burak Özçivit Fahriye Evcen'in setlere dönmesini istemiyordu. Bu durum karşısında FAHRİYE EVCEN kararını verdi. Bu karar başta Burak Özçivit olsun, bu ikiliyi yakından takip eden herkesi şok etti, hatta Burak Özçivit bir röportajda eşi Fahriye Evcen'e şu şekilde bir gönderme yapmıştı. Dönem projesiyle boy gösterecek olan 35 yaşındaki güzel oyuncu, FAHRİYE EVCEN ekranda olmayı çok özledim, sete çıkmaya az kaldı, açıklamasını yapmıştı. Burak Özçivit ise basın mensuplarının, ikiniz setteyken oğlunuz Karan'a kim bakacak sorusuna, bir o sete, bir bu sete gidip, arada gezecek, yanıtını vermişti. Oğlu Kaan'ın dadı tarafından bakılmasını istemeyen Burak Özçivit, Fahriye Evcen'in ben setlere dönmek istiyorum, boşanalım o zaman, sözünden sonra, ikilinin boşanma kararı aldıkları ortaya çıktı. Umarız ki bu anlık bir karardır ve vazgeçerler çünkü bu ikili birbirlerine çok yakışıyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.